Değerli izleyicilerimiz, yanımda ortopedi ve travmatoloji uzmanı operatör doktor Özgür Oktay Nar hocam var. Özgür hocam hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
İyiyim, sizler nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Özgür hocam, ilk önce diz kireclenmesi nedir, neden olur ve belirtileri nelerdir? Yani biz diz kireclenmesi olduğunu biz de nasıl anlarız?
Diz kireclenmesi sadece dizde değil, eklem olan her yerde oluyor. Eklemi kaplayan kıkırdağın dökülmesiyle başlıyor süreç ve eklemdeki kıkırdak gittikten sonra eklemin içerisinde o yüzeyi kaplayan e, kısım olmadığında alttan büyüyen e, diğer kemik çıkıntılarıyla beraber kireçlenme hadisesi başlıyor. Ve belirtileri, en çok belirti ağrı. En çok gördüğümüz belirti ağrı. Ağrı olarak hastalar ağrı şikayetleriyle bizlere başvuruyorlar.
Peki mesela eğildiğimizde mi, doğrulduğumuzda mı, yürüdüğümüzde mi o ağrıları biz nasıl anlayacağız?
En çok ağrı ayakta durduğumuzda olur. Çünkü yük taşıyan eklemdir. Yük taşıdığı için de yürürken ve özellikle merdiven inip çıkarken dizinizi kıvırdığınızda oraya yük bindiğinde ağrı olur.
Böyle bir şey olduğunda aman dikkat diyorsunuz.
Dikkat, kireçlenme başlıyor demektir.
Peki Özgür Hocam, diz kireçlenmesinin tedavi yöntemleri nasıldır? Çözüm ameliyat mıdır?
Şimdi sadece ameliyat değil tabii ki, biliyorsunuz diz kireclenmesi de kendi içerisinde evrelere ayrılıyor. Temelde dört tane evresi var. Evre dört olduğunuzda, dört, dördüncü evre ve ötesinde artık cerrahi olarak bu diz platini yerleştirme, diz kapak ameliyatı, dize protez yerleştirme ameliyatlarını hala yapmaktayız. Ama evre bir, iki, üç ve dördün başlangıç aşamalarındaysanız hücrelerin yenilenme tedavileri, birçok hücre yenilenme tedavileri de var. Onlar da uygulanmışsa ve onlar da başarısız olmuşsa artık başka bir tedavi arayışına girmek gerekiyor. Ve e, diz protezi ameliyatından önce şu an devrim niteliğinde olan bir e, uygulama şekli olan hidrojel tedavisi uygulanmakta.
Evet, bunu hemen konuşalım istiyorum. Hidrojel tedavisi nasıl uygulanır ve hastalar ne gibi bir süreçle karşılaşabilirler? Nedir hidrojel tedavi?
Aslında hep duyduğunuz bir şey vardır. Dizimde sıvı bitti, dizimde sıvı bitti. Doktorlar dizimize sıvı ekledi. Aslında e, birçok sıvı çeşidi var. Kendi kanınızdan alınarak yapılanlar var. Hyaluronik asit adını verdiğimiz e, sıvılar var. Kollajen var. Ve buna benzer başka başka bir sürü materyallerle kendi kanınızla veya değil hücresel yenilenme tedavileri yapılıyor. Fakat sizi bunlar bir yere kadar götürebiliyor. Ee, burada da devreye hidrojel tedavisi giriyor. Hidrojel tedavisi adından da anlaşılacağı gibi hidro, yani içinde aslında yüzde doksan yedi buçuğu su ve yüzde iki buçuğu poliakrilamid adında bir madde. Bu madde vücut tarafından emilmiyor ve biyo uyumlu bir madde bu. Ve dizin içerisinde ömrü boyu kalıyor bu madde. Bir nevi kaplama yapıyor aslında. Dizin içerisindeki o bize kaliteli sıvıyı üreten sinovium adını verdiğimiz o dokunun içerisine yerleşiyor. Ve vücuda hiçbir alerjik reaksiyonu olmadan uygulandığında, uygulandıktan sonra da ömür boyu dizin içerisinde kalıyor.
Peki hidrojel tedavisinin mevcut diğer tedavi yöntemleriyle karşılaştırıldığında avantajları ya da dezavantajları neler?
Bir kere en büyük avantajı şu, işte az önce de söylediğimiz gibi dizin içerisine sıvı ekleme çok basit bir işlem. Bir klinik ortamında, yani illa hastane ortamı olması gerekmiyor bunun için. Yatmanız gerekmiyor hastanede. Basit bir e, uygulama şeklinde tek bir iğne ile içeri girilip uygulama yapılıyor ve uygulamadan sonra hastalar günlük yaşantılarına devam etmeye başlıyorlar.
Anestezi falan yok.
Anestezi yok, uyuşturma yok, hastane ortamına gerek yok. Akabinde fizik tedavi görmeniz gerekmiyor, hastaneye gidip fizyoterapi görmeniz gerekmiyor. Çok basit bir uygulamadan sonra dizinizdeki kireçlenme sürecini ve buna bağlı olan ağrılardan kurtuluyorsunuz.
Kaç dakika sürüyor onu uygulamak?
İşin aslı uygulamak aslında üç dakika sürüyor. Ama hastayı hazırlamak, daha sonrasında uygulama yaptıktan sonra mutlaka biz bekliyoruz. Şimdiye kadar hiçbir alerjik reaksiyon bildirilmemiş ama Hı. biz bir on on beş dakika hastamızı bekletiyoruz. Bazı önerilerde bulunuyoruz, tavsiyelerde bulunuyoruz. Ondan sonra günlük yaşantısına devam ediyor hastalarımız.
Kimlere yapılamaz? Riskleri var mı? Yan etkileri var mı?
Tabii ki her uygulamada olduğu gibi, her uygulamada olduğu gibi bir uygulamaya başladığınız zaman bu uygulamanın mutlaka bir yan etkisi vardır. Öncelikle onu söyleyeceğim. Ama bu e, kabul edilebilir bir yan etkidir. E, diğer de o dize ek, e, diz eklemine eklenen sıvılar gibi bu sıvı da sonuçta bir yer kaplayıcı bir e, uygulama olduğu için dizin içerisinde ilk uygulandıktan sonra bir iki gün, bilemediniz en fazla üç beş gün süren bir sızı olabiliyor. Ama basit ağrı kesicilerle, soğuk uygulama, soğuk kompreslerle bu süreç atlatılabiliyor.
Bu getirdiğiniz şeylerle göstereceğiniz bir şey var mı? Onların üzerinde göstereceğiniz Özgür Hocam.
Evet, şöyle kabaca şöyle anlatabilirim.
Hidrojelle ilgili ne, mesela bunu ilk defa duyduk. Nedir bu?
Evet, diz kireclenmesi kabaca dört aşamadan oluşuyor.
Anlamadık. Nasıl olacak bu iş?
Bu aşamada efendim gördüğünüz gibi bu mavi olan yerler dizimizdeki kıkırdak kaplaması. Onu birazcık burada anlatmaya çalışan bir maket bu. Evre bir. Evre ikide gördüğünüz gibi kıkırdak kaybı olmaya başladıkça alttan artık o kırmızı olan bölgeler, yani kıkırdak olmayan bölgeler geliyor.
Ha.
Buna evre iki deniyor. Burada evre üç ve evre dörtte de dizin içerisinde hiç kıkırdak kalmadığı gibi dizin etrafında gördüğünüz bu kemik büyümelerine kireçlenme tabiri kullanıyoruz. Bu kireçlenme geri dönmüyor maalesef ve diz protezi, diz e, platin yerleştirme ameliyatı yapacağımız zaman biz buraları kesip temizleyip yerine platin yerleştiriyoruz.
Peki bu insanın dizindeki kıkırdaklar niye yok olur ya?
Çok güzel bir soru. Şimdi kıkırdak hücreleri beslenme açısından çok e, zayıf hücrelerdir ve diz ekleminin içerisindeki o sıvıdan beslenirler ve maalesef ki yaş ilerledikçe kilo özellikle çok büyük e, sorunlardan biri. Arka planda da tabii ki genetik var, e, kötü kullanım şartları dizin içerisindeki kıkırdakta dökülme yaratıyor ve kıkırdaklar döküldükten sonra kireçlenme süreci başlamış oluyor.
Bu yüzden oluyor. Çok sorulan bir soru. Hidrojel tedavisi sonrasında diz kireçlenmesinin etkileri tamamen yok olur mu?
Diz kireçlenmesine bağlı hissedilen ağrı şimdiye kadarki yapılan bilimsel çalışmalarda yüzde seksen oranında azaldığı gösterilmiş. Yani hastaların yüzde sekseni bu ağrılardan kurtulduğunu ifade etmişler. Bu da çok çok büyük bir rakam. Yani yüzde seksen oranında ağrınız gidiyor.
Tabii canım. Yüzde seksen az mı? Çok iyi yani. İnsanlar ağrılardan yürüyemeyen, duramayan, oturamayan, hareket edemeyen kimleri görüyorum ben. Peki Özgür Hocam, hidrojel tedavisini ülkemizde nasıl kullanmaktayız?
Hidrojel tedavisi,
Biz bunu senden duyduk mesela. İlk defa duyduk. Bak benimkisilere. <laughs> İlk defa duyduk.
evet, hidrojel tedavisi çok yeni bir uygulama değil aslında.
Evet.
Hidrojel e, uygulaması yirmi yıldan fazladır Avrupa'da uygulanıyor. E, maalesef ki Türkiye'ye yaklaşık sekiz ay falan oldu. Yani iki bin yirmi iki Kasım ayında e, Türkiye'de uygulanmaya başlandı. Bizler de yaklaşık altı yedi aydır hastalarımıza e, tedavide seçenek olarak sunmaktayız bu tedaviyi.
Ben bir kez daha uygulamasını e, nasıl olduğunu anlatmanızı istiyorum. E, geldi, anestezi yok, bir şey yok.
Evet.
<clears throat> Kaç dakika sürüyor? Ne yapıyorsunuz? İlk nasıl aşamalardan geçiyor?
Şimdi öncelikle tabii, şimdi bu sonuçta küçük de olsa bir uygulama.
O süreci istiyorum bir daha.
Uygulanan bölge, e, uygulamada eğer uygulama bölgesinde bir sorun yoksa, hani bir enfeksiyon gibi, kızarıklık gibi başka bizim e, yapmamamız gereken bir durum. Diğer diz eklemine uygulanacak sıvılar için de bu kurallar geçerlidir. Aslında en nihayetinde küçük de olsa bir iğne işlemidir. İğne yapıyoruz en nihayetinde. Bölgeyi hazırlıyoruz efendim. Aynı ameliyat yaparmış gibi. Oraları temizliyoruz, siliyoruz, örtüyoruz steril örtülerle.
Sadece diz mi?
Diz eklemine yapılıyor. Şu an için onay aldığı uygulama diz eklemine uygulanan hidrojel tedavisi yapılıyor.
Diz. Tamam. Tamam.
Kalça ve ayak bileği ve hatta diz eklemini saran sinovium dediğimiz e, zar olan bütün eklemlerle de, de uygulanacak diye e, araştırmalar devam ediyor.
Peki yatırdık hastayı, bir şey yok. Dizleri oturarak mı oluyor bu, yatarak mı bir şey?
E, genelde uzanarak yapılıyor bu.
Uzanarak.
Uzanarak yapıldığında diz düz pozisyonda ve diz kapağının hemen yanından yapılıyor.
Te, e, sadece kireçlenme olan dize mi yoksa iki dize birden uygulanıyor mu?
İki dize birden de uygulanabiliyor.
Hı.
Bazı hastalarımız kesinlikle bunu te- tecrübe ediyorlar ve e, iki dize uygulanması hasta için de pratik oluyor. Bir seferde yaptırıp bitirmiş oluyor.
Şimdi onu soracaktım. Tek seansta çözülüyor mu bu iş?
Tek seansta çözülüyor.
Hidrojel denen şey bu yani. Tek seansta o diz ağrılarından, diz kireçlenmesinden pardon, kurtarmak hastayı.
Diz kireçlenmesi. Evet, diz kireçlenmesine bağlı olan ağrılardan kurtulmaları.
E, bir daha ağrısı olursa ya da ne kadar zamanda etkisini gösteriyor? Kalkıp, kalkıp gidiyor mu sizden?
Şöyle, e, uygulamadan hemen sonra böyle e, ağrısı geçip bir yıldır dizimin üzerine basamadım, şimdi bastım ağrım gitti, inanamıyorum diyen hastaların olduğu gibi aradan iki üç gün geçtikten sonra, çünkü sızlama olan dönem de olabiliyor, o dönemden sonra rahatlık geliyor hastalarımıza ve e, günlük aktivitelerine hemen devam edebiliyorlar.
Hı.
Ee, önemli olan bu uygulamayı yaptırdıktan sonra kalkıp rutin hayatına, işine gücüne dönebiliyor.
Evet.
Değil mi? Bir yatak e, istirahati yok, bir şey yok.
Yatak istirahati yok. Günlük yaşantılarına devam edebiliyorlar.
Mesela şunlara dikkat etsin, bunu yapmasın falan gibi, hani işte sana bu e, şeyi yaptık, tedavi, hidrojel tedavi yaptık. Bundan sonra şuna dikkat et, buna git, dikkat et. Spor mesela.
Evet, bunları özellikle söylüyoruz. Uygulama yaptıktan sonra özellikle ilk bir haftada dizi eklemini zorlayıcı, ne bileyim bisiklet sürmek gibi, koşu yapmak gibi.
Hı.
Hani bunları yapmayalım. Sonuçta o sıvının bir yerleşme süresi var. Ortalama altı haftadır bu süre.
Hı.
altı hafta içerisinde gidip yerleşiyor çünkü oradaki sinovium zarının içerisine. Bu süreçte de zorlamamak gerekiyor. Hani ben hastalarıma hep söylüyorum, dağ bayır gezmeyin, bisiklet sürmeyin. Yani halay çekmeyin geçici olarak. Daha sonra halay çekeceksiniz diyoruz yani.
Değil mi?
Evet.
Biraz dikkat. Özgür Hocam'ın soruları var. Şükrancığım.
Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk.
Ee, benim dizimin arka kısmında kireçlenme başlangıcı olduğunu öğrendim. Ee, bunun için ne uygulanabilir? Dediğiniz gibi e, sizin evet uygulanabilir mi?
Hidrojel olabilir mi?
E, faydalı olur mu? Daha sonrası için ne yapmam gerekiyor?
İşte kireçlenmenin evrelerine göre dediğimiz gibi yapılabiliyor bu. Özellikle kireçlenmelerin erken aşamasında yakaladığımız hastalara ben e, tren vagonunu örneğini veriyorum. Treni kaçırdığınız zaman protez ameliyatı olmak durumuna geçiyorsunuz. Ve maalesef ki protez ameliyatı gereken hastalarda bile faydasını gördüğümüz için bu tedaviyi e, söylemeye çalışıyoruz hastalarımıza. Kireçlenmenin aşaması çok önemli ve sizin bulunduğunuz genetik yapı, kilonuz, yaptığınız iş bunlar da önemli. Ve dizinizin arkasında da başlayabildiği gibi daha çok dizin ön ve yan kısmından ağrılar duyar hastalar. Çünkü diz kireclenmesi yüzde seksen, yüzde doksan oranlarında diz ekleminin iç kısmını tutar.
Teşekkür ediyorum.
Safiyeciğim, Özgür Hocamıza sorular.
Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk.
Biz merdiven inip çıkarken dizlerimiz kıtır kıtır sesler yapıyor. Ee, bu hidrojel tedavisi bunun için de geçerli mi? Ya da bu bizim dizimizde kireçlenme olduğunu mu gösterir?
Tek başına ses gelmesi bir kireçlenme bulgusu değildir. Sadece ses geldiği için kireçleniyor denemez. E, diz eklemini saran kapsülün, hatta parmaklarınızda bile olur, ayak bileklerinizde de olur. Çıtırdamalar duyabilirsiniz. Tek başına çıtırdama kireçlenme bulgusu değildir. Ama yürürken ağrı duyuyorsanız ve her çıtladığında ağrı yapıyorsa bu sizi mutlaka bir uzman hekimine götürmesi gereken bir bulgudur.
Ağrılar daha önemli demek ki.
Teşekkür ederim.
Efendim Ayşe'cim.
E, bu çıtlamalar varsa merdiven çıkmak e, kireç, kireçlenmeye sebep olur mu? Bende de çıtlamalar var çünkü merdiven.
Ha, sebep olabilir mi?
Evet.
Sebepleri de soruyoruz.
Tek başına çıtlama aslında şey yapmıyor. Yani çıtladığı için kireçlenmiyorsunuz. Ama kireçlenme miktarı arttığında o çıtırdama seslerinin arttığını duyarsınız. Ve bu arada size en önemli belirteç ağrıdır. Ağrı duymaya başlarsınız ve o zaman mutlaka bir uzman hekime gitmeniz gerektiğinin işaretidir bu.
Teşekkür ederim.
Nurancığım,
Hoş geldiniz hocam. Benim dizlerimde uzun zamandır problem var. Ben iğne yaptırdım dizime ama romatizmal bir ağrı olduğunu söylediler. Tedaviden çok olumlu sonuç almadım. Bu ne olabilir?
Şimdi romatizmal hastalıkları olanlarda çok daha farklı faktörler de devreye giriyor. Ama romatizmanın türüne göre değişmekle beraber romatizmal eklemin rahatlatılması için yapılan çok daha başka uygulamalar var. O zaman hidrojel tedavisinden ziyade romatizmaya bağlı alevlenme döneminde özellikle başka uygulamalar yapılıp önce o alevlenmenin durdurulması gerekiyor.
Teşekkür ediyorum.
Şadımancığım.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Benim de hocam şu dizlerde bazen şiş oluyor. Yürürken böyle çıtır çıtır ötme sesler geliyor ve bazen de tutuluyor. Zaman zaman.
Evet, söylediğim gibi çıtırdama seslerine çok takılmayın. Ağrı oluyorsa bu önemli ve takılma çok önemli. Takılma diz ekleminin içerisinde bulunan bir e, kireç parçasının sökülüp yerinden çıkmasına bağlı olabilir. Diz eklemini saran e, kapsülle ilgili bir sorun olabilir. Dizin içinde bulunan menisküs dediğimiz özellikle bu spor yaralanmalarında gördüğümüz bir şeydir. Menisküs yırtığı olabilir. O yırtığın parçasına bağlı takılma duyuyor olabilirsiniz.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ediyoruz. Ortopedi ve travmatoloji uzmanı operatör doktor Özgür Oktay Nar hocamı alkışlarla uğurluyoruz.
Sağ olun.